Merhaba arkadaşlar, sol tarafta L E D var. Samsung yedi bin dört yüz elli dört K L E D panel. Sağ tarafta Q L E D var. Samsung Q L E D Q altmış A. Q altmış A var. Şöyle bir görüntüyü izleyelim. <clears throat> Ona göre bir konuşalım. Şu anki ayarları da şöyle göstereyim. yedi bin dört yüz ellinin ayarı. Dinamik modda görüntü kurulumu. Arka ışık elli full. Parlaklık full, kontrast full, netlik yedi, renk yedi, aynısı. Şurada hemen diğerinin ayarını göstereyim. Bu da dinamik modda parlaklık elli, kontrast elli, netlik yedi, renk elli. Bu ekranlar aynı. Evet, video kalitelerini göstereyim. Otomatikte iki K yüklüyor şu anda. Bu da aynı şekilde iki bin yüz altmış bir altmış F P S. Evet. Işığı kapatayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani birbirlerini yenebilecek kadar Q L E D'in ben öne geçtiğini göremiyorum videolarda. Bu aynı monitörlerdeki I P S panel V A panel arasındaki savaş gibi bir şey oluyor. Yani I P S paneli biliyoruz. Koyu renkleri çok iyi veriyor. Yansımasız böyle mat, hoş bir görüntü. Yani her zaman için I P S iyi diyoruz. Ama V A panellerde de çok yüksek kontrastla çok parlak ışıklar almak mümkün. Yani ben şu anda bakıyorum. Diğer modları, doğalı vesaireyi film modlarında denedim. Yani ikisinin arasındaki fark bir uçurum değil. Yani uçurum da değil aslında. Bir tık üstü mü desem? Evet, bir tık üstü. Bazen güzel basıyor renkleri ama genel olarak L E D panel, L E D'de de aynı ya. Böyle çok büyük yani uf bu neymiş dediğim bir görüntü olmadı daha şu ana kadar. Bu kadar büyük fark yaratabiliyor diye bir şey yok bence şu anda Q L E D'de. Evet, bakın şu çok kontrastlı bir görüntü. Geniş alan görüntüsü. Yani şu kubbe renkleri. Kubbe rengine bak. Aradaki fark ya fark yok gibi bir şey. Çok belirgin renkler. Şuradaki şu sarı renk. Öbür tarafta da aynıydı. Yani şu, şu anda yani bir bilmiyorum ya. Q L E D, Q L E D, Q L E D. Yeni teknoloji bilmem ne bu mu, bu mu yani? Çok daha iyisini beklerdim. Çok daha iyisini beklerdim. Yani çok Aradaki verilen dört bin lira beş bin lira fiyat farkına değer mi diye düşünüyorum. Hayır, değmez. Şuna bak. Sarıya bakın. Sarıya bakın. Videoyu dört K çekiyorum. otuz F P S. Yani siz bilirsiniz. Ama ben olsaydım şu anda bu şeyi almazdım şu anda. Yani bu, bu şekilde olacağını, şu kalitede olacağını bilseydim giderdim yine Samsung sekiz T U sekiz bin beş yüz alır geçerdim. L E D panel. Fiyat daha düşük. Yani bir üstünlük savaşı varsa şu anda bence bunlar berabere kaldılar yani. Kesinlikle beraberler. Burada zürafanın üzerindeki renklerin koyuluğu çok daha yüksek koyuluktaydı mesela. İzlediğiniz için teşekkürler. Sanki burada bir tık daha öne geçti gibi geldi. Evet arkadaşlar, takdir sizin. Vermeyin Q L E D'e para mara. Verin dört beş bin lira düşüğünden alın L E D televizyonu, olsun bitsin. Adam yiyor bunları ya.